Mamanın kokusuna, sevgiye, şefkate geldiler. Sonra yavruladılar. Tabii ki arttılar. Bunlar yüzleri buldu. Gelen, giden, yani çok hikayeleri uzun sürer. Ölen oldu, giden oldu. Alt üstü yiyeceği bir tas çorba veyahut süt, bir damla su. Ama bunu yapan yok. Daha yaptıklarını da istemeyeyim. Yapmasınlar, işkence etmesinler. Ne olur? Kuyruklarını kesiler, kulaklarını kesiler, sürütüler, köpekleri motorun arkasına, arabanın arkasına bağlayıp da yani sürütmesinler. Ağaçlardan astılar. Hani hepsini görük, hepsini bilik. Ama önüne geçilmiyor. Lütfen bunlara bir dur desinler. Adım Nuriye Yücesu. 63 yaşındayım. Harputluyum. Harput'ta oturuyorum. 7 sene oldu bu seneden. Kedi bakıyorum. Kedilerimin hikayesi 3 yavru bir anneyle başladı. Gel git arttılar. Başka yine yavrular geldi. Etraftan dışarıdan kediler geldi. 60'ın üzerinde kedim var. Sokak kedileri. Allah rızası için bakıyorum. Suyudu, mamasıydı. Kışın soğuktan telef oluyorlar. Yazın sıcaktan. Evimi açmışım çok şükür. Çatıda yer yapmışım. Kutular bırakmışım. Battaniyeler bırakmışım. Kulübem var. İçeride de kalan yavrular, anneler oluyor. Tabii ki soğukta sıcakta içeri mecbur alacağım. Bunlar da bir can hayvanlar. Kedilerimi veterinere götürüyorum. Onlar da insan gibi canlı. Onlar da aynen bizim gibi canları var, kalpleri var. Hastalanıyorlar. Grip bile alsalar bunlar dayanamıyorlar. Mecbur veterinere götürmek zorundayız. Fakülteye götürüyoruz. Fakülte bize uygun. Ama bunlar eskiden belediyeden protokolleri vardı. O daha güzeldi. Daha maddi durumdan indirimliydi. Gelip götürüyorlardı. Mama yardımı olsun, ilaç yardımı olsun. Allah razı olsun belediyemizden de, fakülteden de. Ama fakülte daha bize uygun. Burası Hankend'inde. Daha uzak. Mesela oraya bir doktor varsa iki doktor daha gelsin belediyemize. Yani güzel bir hekimler versinler yani. İyi hekim olsun. Fakültenin hekimleri de onlar da Allah razı olsun. Bir şey dediğim yok. Ama belediyenin yeri çok uzak. Protokol olsa çok işimize gelir. Sabahleyin erken kalkarım. Mecbur bunlar canlar. Bunların maması, suyu, kumu temizlenecek. Kum kabları kirliyse, mama kapları kirliyse bunlar temizlenecek. Evin temizliği yapılacak. Bir güzelce çamaşır suyu, deterjan alıyor. Tertemiz her tarafı Temizlik, silik, paklik. Ondan sonra tabii ki bunların yine mamasıdır, suyudur, yine biti, yine koyusu. Bunların kabları varsa kablarını yıkıyoruz. Mesela konserve açtım, konserve açtım mı kabları kirlenir. Bunların kabı kacağı ayrı. Evimde kesinlikle mutfağa kediyi bırakmam. İnsanın yemeği ayrı, hayvanın yemeği ayrı. Gel götür. Nereye götüre? Nuriye teyze nereye götüre? Nuriye teyzeye gitti mi? Sonra Nuriye teyzenin adı deliye çıkıyor. Kirlisin, delisin. Niye deli olayım? Rabbim bu canlara bakmak için bizi mecbur kılmış. Hele bir sor, ben 60 kediye bakayım, beni aşağılar ama acaba neden? Suç kendilerin. Bu mahallede 60 hane, 50 hane yok mu? Var. Benim de 60 kedim var. Herkes bir tane kediye baksa bana da bir tane kedi düşer. Ama bana 60 neden düşmüş? Çevreden duyan, eşiden kedisini getirdiği bin Nuriye teyze bu kedime bak, Nuriye teyze bu kedime bak. Bir bahaneyle, bir belediye barınağı ile hemen belediye gel, bu mahallemde iki tane kedi var, al da git. Niye götürsün? Sesinden rahatsız oluyor. Yani ben 60 tane kedinin sesinden rahatsız olmuşsam sen nasıl bir tane kedinin sesinden rahatsız oluyorsun? Hatta hepsi duyarlı olsa yani bir kap su koymaktan acizler. Bir kap su koymaktan acizler. Alsın yani yavrular mıyım? Sevsin demeyeyim, götürsün üst başında, evin üst başına oturtursun demeyeyim. Bak kapının önüne bir kap su koysunlar. Üstünden gün aşırı aşırsalar da artan yemeklerini de verseler. Bir tane hayvana da bize diyor, bir tane hayvana da şu komşu bakıyor. Bizim de vicdanımız rahat olur. Bu hayvan buraya gitti ama acaba su veren, mama veren var mı yok mu demeyek. Diyek ki bak orada da o bakıyor. O hayvan da orada karnını doyuruyor. Ama yok. İşte buna duyarlı olsunlar. İş hakta biti. Bir köpeğin sesinden, bir kedinin sesinden dinlemekten acizler. Mutluyum ben. Yani giderim olsa ne olursa olsun ben bunlardan mutluyum çok şükür. Belediyemizden, hayvanseverlerden Allah bin kere razı olsun. Dışarıdan gelen oldu ben. Amerika'dan gelen oldu, İsviçre'den gelen oldu, Hollanda'dan gelen oldu, sanatçılar oldu. Hepsi de bana yardım ettiler. Geçen yıl geldiler. Mesela işte Sayın Valimiz, belediye başkanımız. Hepsi de Allah'a çok şükür. Allah bin kere razı olsun hepsinden de. Buradan hepsine sesleniyorum. Hepsi de bize yardım ettiler. İşte bir tek Cumhurbaşkanımızdan görüşmek istiyorum. Cumhurbaşkanımızdan da hayvanlar üzerinden, hayvanlar için yeni yeni kanunlar çıksın. Altı üstü yiyeceği bir tas çorba veyahut süt, bir damla su. Ama bunu yapan yok. Daha yaptıklarını da istemeyeyim. Yapmasınlar, işkence etmesinler. Ne olur. Bu canlara ömrüm yettiğince bakacağım inşallah.